on üç yıldır hizmet ediyorum ya. on üç yıldır yani başıma gelmeyen kalmamış ama ben o başıma gelenlerin hepsine bir es geçmişim. Yani hepsini boş vermişim ve Tanrı'ya sığınmışım ve hizmete devam ediyorum. Düşünebiliyor musunuz? O yüzden de bu kitapta okuduğum zaman böyle, yani ben hiçbir zaman ya anlamadığım dönemlerde bile ya bunu da buraya niye yazmışlar demedim ben. Biliyor musunuz? Hiç böyle bir şey aklımın ucundan geçmedi. Hep şöyle bir şey aklımın ucundan geçti. Kesin bunun bir sebebi vardır. Hep aklımdan geçen bu oluyordu. Kesin bir sebebi vardır. O yüzden sizlerin de böyle düşünmesini istiyorum. Yani ben iman ettikten sonra kesin karar verdim. Dedim ki ben Tanrı'nın kitabından başka, yani burada okuyan bütün kardeşlerin hepsi, hiçbirisine bir şey sözüm yoktur. Bu benim kendi sözümdür. Onu da söyleyeyim. Ben Tanrı'nın kitabından başka hiçbir kitap okumayacağım dedim. Gerçekten yani e, hiçbir zaman bir kitap okumadım. Yani hiç kitap okumadım ya, öyle söyleyeyim. Hangi kitap olursa olsun okumadım. Yani imanla alakalı, imanla alakalı olmayan fark etmez yani. Hiç kitap okumadım. Okumamamın sebebi kafam karışmasın diye okumadım. Anladınız mı? Bu nedenle. Yani bana en doğru bilgiyi, en güzel bilgiyi, en iyi, en sağlıklı bilgiyi Tanrı'nın verebileceğine inandığım için hiçbir kitap okumadım kardeşim ben. Yani mesela pastörlerin yazdıkları kitaplar var. İşte kahinlerin, pastörlerin yazdığı yardımcı kitaplar var. Bakın okumayın falan demiyorum ama kimse beni yanlış anlamasın yani. Onun için de ben okumadım. Çünkü Tanrı'dan böyle bir çağrı aldım. Bundan başka hiçbir şey okuma dedi. Ben de okumadım. Okumadığım için de sadece bu şeyi e, kitabı okuyorum. Ve burada da hiçbir şeyin gereksiz olduğunu ve önemsiz olduğunu düşünmüyorum. Şimdi gelelim konumuza. Ne demiştik? Ovadya. Evet, konumuz Ovadya. Ovadya kitabını ben size e, öncelikle okumak istiyorum. Zaten toplamda yirmi bir ayet ama okuduktan sonra bir iki kelime söyleyeceğim. Sonra bir iki kelime söyledikten sonra da bir yerlere okuyacağım size. Bakalım Ovadya ile bir alakası var mıymış? <laughs> Evet. Şimdi e, öncelikle bununla alakalı tamam e, birkaç ayet var. Onları ben söyleyeyim. Onları söyledikten sonra e, şeye, konuya girelim. Yaratılış kitabı kırk sekizinci bölüm on yedinci ayet. Ve e, ikinci Krallar on beşinci bölüm e, dokuzuncu ayet, on yedinci bölüm e, ve on dördüncü ayet. Ve yine ikinci Krallar on yedinci bölüm kırk birinci ayet. Ve e, yine ikinci Krallar, çok fazla ikinci Krallar var zaten. yirminci bölüm on ikinci ayet ve yine ikinci Krallar on sekizinci bölüm yedinci şey on altıncı bölüm pardon yedinci ayet. Evet, bu ayetleri kısa kısa söyledim size. Bu ayetleri yazamadıysanız arkadaşlar daha önce de söylediğim gibi yine tekrar söylüyorum. Bütün kanallardan e, şey yapıyoruz. Hem canlı yayın yapıyoruz hem de bu, bu canlı yayını beşer dakikaya bölüp sonra sıralamasıyla beşer dakikaya bölüp YouTube'a, Facebook'a, Instagram'a e, ve TikTok'a yüklüyoruz. E, buradan arkadaşlar seyreder. İlk zaten beş on dakikasını göreceksiniz, seyretmiş olacaksınız. Seyredersiniz. İlk beş yani iki sadece şeyin programını seyrettiğinizde zaten ayetleri oradan yazabilirsiniz rahat rahat. Evet. Ee, ben bunları yazdırdıktan sonra şimdi Ovadya kitabını okumak istiyorum arkadaşlar. Şöyle söylüyorum. Bu önce Ovadya kim? Ovadya Marari oğullarından Levi soyundan. Yani Levi soyunun Marari, Marari oğulları var. Oranın e, o, o nesilden geliyor kendisi. Yani Levi neslinden. Önce onu söyleyeyim. E, ve Şemaya'nın oğluymuş. Evet, devam edelim. Ovadya'nın görümü. Egemen Rabbin Edom için söyledikleri. Şimdi arkadaşlar e, bu görüm dediğimiz zaman görüm, yani bizde şu anda kiliselerde çok yaygın, özellikle Türkiye'de, tamam mı? Herkes birileri hakkında görüm gördüğünü söylüyor, tamam mı? Görüm öyle boş boş işlerle olmaz. Yani görüm yani e, önemli bir durumla alakalı olur. Görüm işte e, bir falcılık gibi bir şey değil yani görüm. Onu özellikle söyleyeyim. Evet. Ovadya'nın görümü. Egemen Rabbin Edom için söyledikleri. Arkadaş biliyorsunuz bu Edom kimdi? Esav. Evet. Ee, Rab'den bir haber aldık. Uluslara gönderdiği haberci gelin Edom'u e, savaşalım diyor. Edom'a bak, seni uluslar arasında küçük düşüreceğim. Herkes seni hor görecek diyor. Kaya kavuklarında yaşayan, evini yükseklere de kuran sen. Yüreğini